3 video önce online oyunlarıyla aram olmadığını söylesem bile bu sene beni şu ana kadar eğlendiren iki oyun oldu. İlki geçen bahsettiğim Peak, şimdi de FBC Firebreak. FBC aradığınız o inanılmaz veya nihai online oyun değil. Daha çok Alan Wake veya Control ama özellikle Control seven adamların hoşuna gidecek bir oyun. Remedy'nin Connected Universe evreninde geçen ve Control'ün 6 yıl sonra The Oldest House içinde hayatta kalanların tırnak içinde gönüllü olarak çalışıp Oldest House içindeki varlıkları avladığımız bir oyun. Ama yanlış anlamayın, bu oyunu oynamak için gidip Control oynamanıza falan gerek yok. Oyunda bir hikaye yok çünkü. Sadece aynı evrende geçtiğini belirtmek daha doğru olur. Tıpkı Alan Wake gibi bu da gerçek hayatıyla eş zamanlı ilerleyen bir oyun. Şimdi komple direkt konuya daldım ama öncelikle şunu bahsetmem gerekiyor ki oyunu beğendim. İlk izlenim olarak videoyu çekiyorum ve yaklaşık 4 ila 5. saatinde falanım ve oyun gerçekten eğlenceli. Tabii ki her online oyun arkadaşlarla eğlenceli oluyor ama birazdan anlatacağım sebepler yüzünden FBC Firebreak gerçekten de beni ilk etaplarda eğlendiren ve kanal modu eve döndüğü zaman açıp onunla beraber tekrar oynamak istediğim de bir oyun. Tek başıma ben bu tarz oyunları oynamam arkadaşlar. Çünkü ya yapacağım videolarla ilgileniyorum veya daha farklı bir içerik yapacaksam onunla ilgilendiğim için online oyunları genelde MacPit'le beraber oynuyorum. Ama tabii ki de bu FBC Firebreak'in kötü bir oyun olduğu anlamına gelmiyor. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Zaten eğlenceli olmasa neden burada video yapayım? Tıpkı Alan Wake gibi bu da gerçek hayatıyla eş zamanlı ilerleyen bir oyun. Dediğim gibi oyunu birkaç saattir oynuyorum ve ana hatlarıyla oyunu beğendiğimi söylemem gerekiyor. Her online oyun gibi bu da elbette bir yerden sonra bayacak ama sanırım yaklaşık bir 20-30 saat götürecek bir oyun gibi duruyor bu. Ama peki nedir bu FBC Firebreak derseniz gelin anlatayım biraz. İlk izlenimlerimin bayağı pozitif olduğunu söylemem gerek. Bu tarz oyunların ortak problemi bir yerden sonra eğer ki dışarıdan gelen bir oyuncuysanız sıkıcı olması. Sürekli aynı şeyleri yapmayı seven bir adam için sadece FBC değil, genel olarak bu türdeki her oyun ona güzel gelir. Diğer yandan FBC aynı şeyleri sürekli yapan adam bile sıkmaz diye düşünüyorum. FBC Firebreak oynanışı standart bir FPS'in yanında birbirinden farklı 3 tane sınıftan oluşan ve farklı oyun modları ile görevleri veya isterseniz opsiyonel görevleri de tamamlayarak ilerlediğimiz modlardan oluşan ve görevleri tamamlayıp sağ salim kapıya ulaşıp o bölümü bitirmek üstünde. Böyle anlatınca basit geliyor olabilir ama sunduğu atmosfer ve görevleriyle hem farklı olmayı hem de eğlendirmeyi başarıyor. Dediğim gibi belli başlı görevler var ve oyun bunları sürekli tekrar ediyor. Olay görevlerden ziyade hem karakterinizi geliştirip yeni perkler, silah geliştirmesi almak ve 3 farklı klastan birini seçerek bölüm için gerekli objektifi halletmeniz. Tabi oyunun bir başka güzel kısmı seçtiğiniz klas illa o görev özel olmak zorunda değil. Şöyle ki tamirciniz olmasa bile tamir sekansı daha uzun ve tehlikeli hale geliyor ama yine de yapabiliyorsunuz. Veya elektrikçiniz yoksa panellere elle müdahale ederek elektriği boşaltabiliyorsunuz gibi gibi. Oyun bunlara izin vermekle beraber bir nevi zorluğu sizin ayarlamanıza olanak sağlıyor. Siz seçtiğiniz klas ile oynadıkça level atlıyor ve bunlara hem yeni silahlar veya silah geliştirmesi alıyorsunuz veya daha fazla perk alıp perk slotları da açıp karakteri ekstra güçlendirebilirsiniz. Çoğunlukla pasif skill olsa bile farkı size gerçekten oyun hissettiriyor. Yani bunu oynanışı size Direkt gösterebiliyor. Ayrıca seçtiğiniz class'ın stabil bir silah olsa da bunu değiştirip ufak tefek farklılıklar ile kendinize özgü bir fix, splash veya jump kit oluşturabilirsiniz. Oynadıkça elinizdeki özel silahları da geliştirip daha etkin bir biçimde takım arkadaşlarınıza yardım edip oyunda daha aktif bir rol oynayabiliyorsunuz. Bunlar oyunu çeşitlendiren ve oynamaya şevk eden özellikler. Haritaların dizaynı da hem klostrofobik, ayrıca atmosfer açısından da gerici ve farklı bir tonda dizayn edilmiş. Oyunun başlangıcından sonuna kadar toplam 3 kısım oluyor genelde ve burada görevlerinizi yapıp bazı size zorluk çıkartan yaratıkları özel bir silah bulup alt etmeniz gerekiyor. Bu tabi opsiyonel bir şey. Ama yapmazsanız oyun birazcık daha zorlaşıp kapıya ulaşmanızı engelleyebiliyor veya yavaşlatabiliyor veya komple size oyunu kaybettirebiliyor. Bu yüzden ilerlemeden önce bazı öncelik gibi gözükmeyen şeyleri yapıp araştırmanızı yaptıktan sonra gerekli cephane, su kaynağı, vault gibi yerleri açıp sonra ilerlemek sizin için daha kolay olacaktır. Oyunda zaten size bunu teşvik ediyor. Bu yönden güzel bir şey. Zor olmasa bile düşman akını başladığında mermisiz kalmamak ve daha rahat bir oynanış için bunları yapmanız lazım. Çünkü dediğim gibi silah mermisi toplamak biraz uzun sürdüğü için vault'ların içinden çıkanları alarak düşmanlara daha hızlı karşılık verebiliyorsunuz. Yani oyun sizi teşvik ediyor anlayacağınız. Özel düşman demişken Remedy'nin burada yaratıcı olduklarını söylemem gerek. Bunların hepsi size saldıran şeyler değil. Örneğin bir trafik lambası sizin oynanışınızı yavaşlatmak için kırmızı ışık yakabiliyor. Eğer hareket ederseniz direkt öldürüyor. Bütün alanın yer çekimiyle oynayan var. Etrafta dondurucu soğuk atanlar var. İlerlemek için olabildiğince çok eritmelisiniz ki donmayın vesaire vesaire. Bunun gibi birçok engelle karşılaşıp hem bu sorunları çözüp hem de ana objektifi halledip kapıya dönmeniz gerekiyor. Kapıya döndükten sonra da eğer ard arda basarsanız oradan daha hızlı kaçabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Bu özellik gerçekten hayatı kurtarıyor. Çünkü oyunun sonlarına doğru oyun biraz eğer zorlukta tavansa arkadaşlar biraz zor kaçabiliyorsunuz. Ve düşmanlar da asansörün içine girebildiğinden hem hızlı olmalı hem de daha düzenli oynamanız gerekiyor ki takım arkadaşlarınızla mal gibi kalmayın. FBC Firebreak ilk izlenim açısından beni eğlendiren ve sizlere göstermek istediğim bir oyun oldu. Bu tarz oyunlar ile arası olmayan beni bile sevdirdiyse Remedy evreninde geçen oyunların hastası arkadaşlar zaten bayılmıştır. Onlara benim burada konuştuklarıma ihtiyacı yok. FBC Firebreak fiyat açısından bana sorarsanız bir tık daha ucuz olabilirdi ama şu anki fiyatına bile değeceğini düşünüyorum. Eğer oynayacak 3 arkadaşınız var ise sizi uzun süre gerçekten götürür arkadaşlar. Ha şunu da söyleyeyim, oyun sürekli güncelleme alıp yeni eventlerde ve yeni bir class da getirecekleri için sıkılsanız bile oynamanız için size ekstra bir sebep verir bu. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Diğer videolarda görüşmek üzere. Aşağıdan Discord'a gelebilir, kanala abone olabilir, like veya dislike atabilirsiniz. Yorum da yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
GTA 6 elimde lan, elimde. GTA 6 var.